Betüş, Betüş.
E, efendim Perihan teyze.
Kusura bakma, seni uyandırdım galiba. Müsaitsen biraz konuşabilir miyiz?
Ta, ta, tabii, tabii de bir şey mi oldu?
Salondayım. Yanıma gel de anlatayım.
Tamam, ben hemen giyinip geliyorum.
Bekliyorum. Acele et, olur mu?
Aa, gel buraya. <laughs> Ay, canım benim, günaydın. Bana bak, sen erken kalkmışsın bugün, öğlen gitmeyecek miydin kafeye?
Günaydın canım. Ee, evet ama e, sen erken gideceksin.
Ee?
E'si ben de kalkıp sana bir kahvaltı hazırlayayım dedim.
Ah benim düşünceli karım, kahvaltı mı hazırlayacaksın?
Hı? Evet, çünkü Firuze öğlen gelecek ya.
Ay canım, bir tanem benim.
<laughs>
O zaman sen kahvaltıyı hazırla, ben hemen geliyorum. İki dakika sonra aşağıdayım, tamam mı?
Ay yok yok, hiç acele etme canım. Ben zaten anca hazırlarım kahvaltıyı. Oo, canım benim.
<laughs>
Perihan teyze.
Ah, nerede kaldım Betüş'cüm? Çocuklar uyanacaklar da gelecekler diye ödüm koptu.
Şey, Sadık uyandı da.
Eyvah, o zaman, o zaman bunu hemen sana emanet edip gideyim.
Bu ne?
Bu, bu zaman küresi. Özel bir nedenden dolayı saklaman için sana getirdim.
Ay demek zaman küresi bu.
Evet, bütün zamanları geçmişe ya da geleceğe götürmeye yarayan mucizelerle dolu küre bu işte.
Ay Perihan teyze, ben çocukluğumdan beri hep bu küreyi merak ederdim. Yani keşke Periliçe bundan hepimize birer tane verse de bakıp böyle ileride başımıza neler gelecek diye görsek, geçmişe dönüp neleri değiştirebiliriz diye baksak isterdim.
Aa, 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 aa. Bunu yalnız benim kullanmama izin veriliyor biliyorsun değil mi? Sizlere yasak.
Ay, doğru, çok affedersin Perihan teyze.
İşte o yüzden sana getirdim zaten. Önce Dudu'yla Eda'ya götürmeyi düşündüm, sonra olacaklardan korktum. Şimdi onlar meraktan bu küreyle oynamaya kalkarlar. Bir geleceğe bir geçmişe gidip bütün zamanları birbirine katarlardı.
Ee, Perihan teyze çok haklısın.
Sana güvenebilirim değil mi?
Tabii daima güvenebilirsin. Hiç merak etme. Bu küre bizim evin bir köşesinde dururken benim meraktan içim içimi de yese asla ona dokunmayacağım. Asla onu kullanmayacağım.
Teşekkür ederim. Al o zaman. Vakti gelince alırım.
Ben hazırım. Heh, hadi gel kahvaltı edelim artık.
Ah, <laughs> canım.
Hı.
Ay, sen kahvaltıya başla. Ben çocukları kaldırıp hemen geliyorum.
Hayatım ne gerek var ya, bugün tatil, çocuklar uyusunlar. Seninle şöyle baş başa bir de kahvaltı edelim diyorum.
Ay <laughs> tamam. A- ama ben çok sıkıştım. Bir tuvalete gideyim hemen geliyorum. Sen otur canım.
Bana bak, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Tuvalete gidip hemen geliyorum. Başla sen.
Tamam.
İnecek misin, çıkacak mısın?
E sen?
E, ineceğim.
Ah, ben de ineceğim.
Aa, hayatım sen hani tuvalete gidecektin.
Ya vazgeçtim. Bak Cem uyanmış. Ben de kızları kaldırayım bari. Ha?
Kızma ama sende bir tuhaflık var bugün.
Yo, her şey yolunda. E, Cem hadi sen de geç babanın yanına, siz başlayın. Hadi canım, afiyet olsun.
Ee, ne haber?
İyilik.
Geç.
Günaydın.
Ah, günaydın.
Günaydın. Abi şöyle.
Dur Çilek. Perihan teyze.
Ne oldu Betüş?
Vallahi ben de anlamadım. Niye herkes dondurup dururken?
Çilek birdenbire üstüme atlayınca küre elimden kaydı.
Hay Allah!
İşin daha fenası Ceren de gördü.
Ya ne bu? Biriniz bana da açıklar mısınız?
Bu zaman küresi hayatım. Ben bunu bir süreliğine annene emanet ettim. Ama sakın onunla oynama, olur mu? Nedenlerini Betüş sana anlatır.
Vay canına. Demek zaman küresi bu.
Çilek sakın ona dokunma, hayır. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız hayatım? Küreyi kullanarak zamanı geri alacağız. Sonra sen onu yeniden saklayacaksın. Çaktırmadan tabii.
Hı hı. Anlaştık mı Çilek?
Anlaştık.
Aferin.
<laughs> Ah, günaydın kızlar.
Günaydın. Günaydın anneciğim.
Canım günaydın. E hadi kahvaltı hazır, siz buyurun oturun.
Tamam. Günaydın.
E, herkes uyandığına göre ben de tuvalete çıkabilirim artık. <laughs>
Ne kadar güzel bir oyuncak. Aynı anı iki kere yaşadık ve bunu sadece annemle ben biliyoruz. Bu küreyle kim bilir neler neler yapabilirim.
Nereye koysam, nereye koysam öyle bir yer bulmalıyım ki Çilek onu asla ele geçirmemeli. Eğer Çilek seni bulursa hayal bile edemeyeceğimiz oyunlar oynar bize.
Ne olur söyle Betüş, nereye koydun zaman küresini?
Ah. Söyleyemem Çilek, lütfen ısrar etme.
Ya bir kerecik bir baksam.
Olmaz diyorum. Hem sadece bakmakla yetinmeyeceğini ikimiz de biliyoruz. Onun için izin veremem.
Ya tamam, bir kerecik bir kullanmak istiyorum, izin vermez misin?
<laughs> Veremem çünkü o küre bizim küremiz değil. Perihan teyzenin küresi. Hem bizim o küreyi kullanmamız yasak.
Söylemeyiz, ikimizin arasında sır olarak kalır.
Çilek hayır diyorum, anlamıyor musun?
Öf!
Sen ne yapacaksın o küreyle bakalım?
yirmi yıl sonraki halime bakacağım.
Ay, <laughs> bak sen, meraklı şey seni. Peki neden yirmi yıl sonraki haline bakacaksın, onu da söyle bakayım bana.
yirmi beş yaşına gelince Yavuz'dan evlenip evlenmeyeceğime bakacağım.
Ha, bak bunu bana söylediğin çok iyi oldu Çilek Hanım.
Ne yapıyorsun?
Hangi küreye bakarsan bak asla geleceğini görememe sihri yaptım sana.
Öf, bunu bana neden yapıyorsun?
Çünkü hayatım, sen bir peri de olsan aslında küçücük bir kız çocuğusun. Ve sana kaç kere söyledim artık hatırlayamıyorum ama Yavuz senin abin olacak yaşta. Ve eğer onunla ilgili hayaller kurmaya devam edersen çok üzüleceksin Çilekciğim.
Of.
Canım benim, şimdi bana kızıyorsun biliyorum ama bütün bunları seni çok sevdiğim için söylediğimi anlayacaksın.
Hmm. Sam. Güzel bir kız yaşamış bu içinde.
Hadi çık artık Ceren.
Dişimi fırçalıyorum abi, bekle.
Of hadi çık artık Ceren ya, sıkıştım.
Aa, ya bırak. Ya tuvaletimi yapıyorsaydın?
Aman dişimi fırçalıyorum dedin ya.
Ay.
Gel lan. Al. Sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Birazdan Tuğçe gelecek salak. Ne yaptın sen ya?
Çocuklar kusura bakmayın, müsaade edin, ellerimi yıkamam lazım, işe yetişeceğim. Hı. Evet, çok teşekkür ederim çocuklar, hoşça kalın. Ha, bu arada size tiyatroda iyi eğlenceler.
Sağ ol. Görüşürüz baba.
Bay bay baba.
Tamam, görüşürüz canım.
Nerede kalmış? Bakayım.
Ha hayatım, çıkıyorum ben. Dışarıdan istediğin bir şey var mı?
Yok canım, sana güle güle iyi işler, akşama görüşürüz.
Tamam canım. E Çilek? Babaya hoşça kal öpücüğü yok mu?
İyi işler baba.
Nesi var bunun?
Ay aklını Yavuz'a takmış gene. Ben bir şeyler söyledim ama hiç dinlemiyor.
Ne derseniz deyin, ben onu seviyorum, tamam mı?
Bana bak ufaklık. Şimdiye kadar sabrettim ama bundan sonra çok kızacağım.
Çocuk olmayı ben mi istedim? Ne vardı birazcık büyük olsaydım?
Kızım çıldırtma beni. Yani hayatta bir tek Yavuz mu var? İleride ne Yavuzlar çıkacak ya? Bırak Yavuz'u, nasıl akıllı adamlar çıkacak karşına senin.
İstemem.
Bana bak. Sen ister iste ister isteme buna alışman lazım ve kabul etmen lazım, tamam mı? Yavuz senden çok büyük. Üstelik teyzenin erkek arkadaşı o.
Bana teyzemden bahsetmeyin.
Ay bu ne yapıyor? Ne diyor ya?
Tamam hayatım, sen hadi işe git, ben onunla konuşurum, hallederim.
Allah Allah.
Hadi canım, güle
Yavuz'a selam söyle baba.
Ay, güle güle canım. Akşama görüşürüz hayatım. Ay. Anlaşılan bu meseleyi daha uzun süre halledemeyeceğiz. Efendim Sadıkçığım. Ah, çocuklar hoş geldiniz.
Merhaba Betüş.
Merhaba. Merhaba. Buyurun geçin geç.
Cem'le Ceren hazır mı? Birlikte çocuk tiyatrosuna gidecektik de.
Aa, sahi nerede onlar? Oh, banyodalarmış.
Isırdı ya, ısırdı.
Gel buraya abi. Ne oluyor? Görmüyor musun? Kavga ediyorlar.
Aa, aa, bir dakika, bir dakika. Durun, durun yapmayın lütfen Ceren, Cem. Aa, ne oluyor?
Yüzüme jöle attı.
O da saçımı çekti.
Boş ver Cem. Tiyatroda yan yana oturmayız, olur biter.
Bence de Ceren. En arkadan seyretsek bile olur. Yeter ki abinden uzak duralım.
Tuğçe, Kerem bari siz yapmayın.
Ya affedersin Betüş. Hadi gel Cem, çıkalım, geç kalıyoruz.
Sen gelmiyor musun Çilek? Hadi. Siz gidin. Ben çocuk değilim.
Ay, bazen aklımı kaçıracak gibi oluyorum. Ne zor şey anne olmak.
Aa! Hayırdır Çilek? Sen abinlerle tiyatroya gitmedin mi?
Burada olduğuma göre gitmemişimdir değil mi?
Ha, sinirlerimiz tepemizde gene. Söyle bakayım, kim üzdü seni?
O konuda konuşmak istemiyorum.
Sen konuşmak istemesen de ben anladım. Yavuz abinle mi ilgili?
Evet, Yavuz'la ilgili. O senden küçük. Niye ona abi diyorsun?
Ay bugün hakikaten seninle konuşulmayacak belli. Vallahi benim de inanasım gelmiyor. Bu Avni Bey periler görmeye başlamadan evvel nasıl bir adamdı acaba? Suzan Hanım ne buldu ki onda?
Bilmem. Ama bu evde bir zaman küresi var. Ondan öğrenirim.
Nereye küçük hanım?
Oyun oynamaya.
Ne oldu hayatım? Yok, burada olamaz. Abim onu top sanmasın diye buraya koymaz. Burada da yok. Ama kesin bu katta. Neden? Çünkü annem gördüm. Elinde küreyle buraya çıktı. Demek ki olsa olsa onların yatak odasında. Şimdi bul bu kocaman odada bulabilirsen.
Ah, buyurun, afiyet olsun. Buyurun.
Kimin tabii dürbün varken çıl çıl. Dürbüne bak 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 ben elden çıkarsın.
Sancığım, şş, yeter artık hayatım.
Efendim.
Ya ne var bunda bu kadar büyütecek anlamıyorum.
Ay ne demek ne var Betüş? Ay ne demek ne var? Sinir oluyorum sinir. Ben de arkamı dönmeden adam dürbünle sarılıyor ayol. Yani o dürbünden bakacağım diye yapmadığı numara kalmadı. Vallahi çıldıracağım.
Sahi Çilek ne yaptı acaba? O da ben çıkar çıkmaz küreyi bulmaya çalışmış olmasın?
O en üst rafta ne var göremiyorum. Alo?
Aa, alo Çilek, merhaba kızım, ne yapıyorsun?
Odamda oyun oynuyorum Betüş.
Aferin sana. Ee, peki Firuze abla ne yapıyor? Ben onunla bir konuşmak istiyorum.
Aşağıda temizlik yapıyor. Sesleneyim.
Aşağıda mı? Ee, o, o aşağıdaysa sen yukarıda tek başına ne yapıyorsun kızım? Hani oyun oynuyordun sen?
Betüş, ben aşağıda demedim ki, içeride dedim. Dur ben bir sesleneyim.
İçimden bir ses bu gene bir şeyler karıştırıyor diyor ama... Neyse bakalım şimdi Firuze'den öğreniriz.
Firuze ablaya telefona bak desem Betüş'e benim burada olduğumu söyler. En iyisi ben Firuze ablaymış gibi konuşup Betüş hiçbir şey anlamasın.
Alo Betüş Hanım, süpürge çalışıyordu. Telefonu duymadım.
Aa Firuzeciğim, ben öyle bir ne yapıyorsunuz diye sorayım dedim. Yani Çilek uslu duruyor mu onu merak ettim.
Evet Betüş Hanım, odasında uslu uslu oturuyor.
Aa sahi mi? E, tamam o zaman hiçbir sorun yok. A- akşama görüşürüz canım.
Görüşürüz Betüş Hanım.
İyi ki periyim, iyi ki periyim. Hadi artık neredeysen çık zaman küresi.
Aa, ne yapıyor bu küçük peri böyle deli deli? Aa.
Buldum. Buldum.
Çilek neredesin?
Odamdayım Firuze abla.
Odanda mı? Ne zaman? Aman.
Ee, ne, nereye gitti şimdi bu, geri gelmedi? En iyisi gidip yakından bakayım. Ama böyle olmayacak. Küçük dürbün.
Yaşasın, sonunda yalnız kaldım. Şimdi eğlenme vakti. Acaba ilk önce neyi görsem? Tabii ki en komik şeyi. Küre göster bana eskiden Avni amca nasıl biriydi.
Tren gelir, hoş gelir, ley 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 ley. Odalar hoş gelir, lüm güzel gel bize. Odalar hoş gelir, lüm güzel. Aha, Avni geldi.
Ee,
Hoş geldin Avni.
hoş bulduk karıcığım, hoş bulduk. Of, bugün çok yoruldum, bugün çok yoruldum.
Ha.
Ayaklarıma karın suları indi. Ay.
Ee, kolay değil tabii rasathanede bekçi olmak.
Kolay değil ama çok memnunum biliyor musun rasathanede bekçi olmaktan.
Niye?
Çünkü böyle yıldızların yakınında olmak, onlara bakmak çok hoşuma gidiyor. Daha doğrusu bakabilmeyi düşünmek. Çünkü o büyük teleskoptan bakamadım daha ama bakacağım. Bir gün mutlaka o teleskoptan ben de bakacağım.
Allah büyüktür be Avni. Ay sen açsındır, ben hemen bir şeyler hazırlayayım.
Aa, yok öyle şey, yok öyle şey.
Ne?
Karım bütün gün çalışsın, didinsin, yorulsun. Ben buraya geleyim, hazır yemek bulayım. Olmaz öyle şey. Bu yemeği ben yapacağım.
Aman sen ne zarif bir adamsın be Avni.
<laughs> Öyleyimdir Suzan. Karımın elini sıcak sudan soğuk suya böyle değdirmem.
Ay canım benim. Ama sen açsındır. Hemen iki dakikada vallahi hazırlar gelirim.
Ah, bak aklıma ne geldi. Bak cebimde on beş bin lira var. İstersen gidip karşıdaki pideciden kendimize ziyafet çekebiliriz.
Sahi mi?
<laughs>
Ay pastırma da koyduralım mı Avni? Heh.
Kavurma koydursak.
Olur, o da olur.
Tamam.
Eh, ben hemen hazırlanıp geleyim.
Hadi sen hazırlan, ben de seni bekliyorum. Hemen gidelim sonra.
Aman Suzan, aman Suzan, sana kaç kere dedim evdeyken şu perdeleri kapalı tut diye. Yani belli mi olur, bir sapık olur, evi gözetler. Çok sinirlenirim ben böyle şeye.
Aman anne, dağın başında oturuyoruz. Kim görecek ya?
Ne olsun, uzaktan da bakar, dürbünü vardır, sapık mı belli mi olur? Kurttur bunlar, kurt. Zaten kurt nerede olur, dağda olur. Bunlar böyle dürbünle bakarlar. Neyse, sinirlenmeyeyim. Sen kapalı tut yeter.
Tamam, bir daha olmaz, kusura bakma.
Tamam.
Hadi ben hazırım, değil mi?
Hazırsan gidelim. Güzel bir ziyafet çekelim kendimize.
Avni, ben seni çok seviyorum be.
Ben de seni kız. Allah ayırmasın.
Deli.
Hmm.
Ay.
Dinle bak dinle.
Neyi?
Midemi gurul gurul ediyor. Hadi yiyelim artık.
Şunların haline bak. Ama sahiden de mutlularmış yani, inanamıyorum.
Aa, Allah Allah. Bu kız neye bakıp da gülüyor öyle?
Acaba şimdi neye baksam, neye baksam? <gasps> Buldum! Zaman küresi göster bana annem küçükken nasıl periydi. Bana ver. Tamam. Ama kız.
Eda. Hmm. Gülme dedim.
Ay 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 şunların şekerliğine bak. Nasılsınız Eda Hanım? Nasılsınız Betüş Hanım? Canım canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım. Müsaitsen biraz laflayalım diye geldim.
Tabii otur.
Teşekkür ederim. Ah pek şekerler, pek tatlılar. Hayatım ne oynuyor bunlar böyle?
<laughs> Evcilik oynuyorlar.
Evcilik de ne?
Ya babaları öğretmiş işte, fanilerin oynadığı bir oyunmuş.
Ay ne güzel. E bırak hayatım, seviyorlarsa oynasınlar.
Ama hayatım olur mu? Babaları onlara böyle oyunları öğrete öğrete çocuklarımın psikolojisi bozuldu. Şimdiden büyüyünce fanilerle evleneceğiz diyorlar.
Kızma Duducuğum kızma. Olacak o kadar. Ne de olsa babaları fani. E, ikisi de ona çekecek.
Yo, ben istemem. Fanilerle evlenmelerini hiç istemem.
Hadi hadi büyük konuşma. Bir vakitler sen de ben bir faniyle evlenmem diyordun ama Taceddin'e vardın işte.
Ama ama Taceddin bambaşka.
Ha, sahi nerede Taceddin?
Ah işte kaç kere ona söyledim. Ben periyim, çalışmana gerek yok dedim ama dinlemiyor. Muhakkak çalışmak istiyor.
Aman bırak Duducuğum, nasıl mutlu oluyorsa öyle yaşasın.
Ama Perihan o yokken onu çok özlüyorum. Keşke peri olsaydı da hep benimle şatoda kalsaydı. Ama fani işte.
Ama o zaman birbirinizden çabuk bıkardınız hayatım.
Hı hı.
Annemle teyzeme bak. Hele bir de anneannemle Perihan teyze. Çok komikler, çok çok. Teyzem küçükken ne biçimmiş. Keşke hep öyle kalsaydı da Yavuz onu beğenmeseydi. Keşke.
Acaba ne yapıyor bu Çilek? Bütün gün sesi soluğu çıkmadı. Ben gidip şuna bir bakayım.
Yaşasın, babam geldi. Dedem geldi, onun ilk defa eski halini göreceğim.
Çilek! Çilekciğim ne yapıyorsun burada? Aa, o ne o?
Hiç top.
Nasıl topmuş öyle? Dur ver bakayım şunu. Böyle camdan top mu olurmuş? Ah Çilek ah, bu kesin annenin çok kıymetli bir eşyası. Ve sen buna izin almadan oynuyorsun. Ya başına bir şey gelirse, ya yere düşüp kırılırsa?
Ver onu bana Firuze abla, onunla oynat ama anneme söyleme ne olur.
Söyleyeceğim. Eğer annenin eşyasıysa buna izin alman gerekirdi. Şimdi gidip soralım. Eğer izin verirse oynamaya devam edebilirsin.
Yandım ben, yandım. Üf.
Efendim? Aa, merhaba Firuzeciğim.
Betüş Hanım kusura bakmayın, bu saatte sizi rahatsız ettim ama size çok acil bir şey sormam lazım. Demin Çilek'in elinde böyle top gibi camdan bir şey vardı, onunla oynuyordu ama ben size sormadan oynatmayayım dedim. Hani pahalı mağalı bir şeydir, kırılır mırılır üzülürsünüz sonra.
E, iyi, iyi, çok iyi düşünmüşsün Firuzeciğim. Sen onu al, emin bir yere koy ve sakın dokunma. Ben hemen geliyorum.
Peki.
Ay ne oluyor Betüş?
Hayatım, Perihan teyzenin bir emaneti vardı da Çilek onunla oynuyormuş. Benim hemen gitmem lazım.
Bak yaramaza. Ee, gelmez misin sonra?
Ee, yok artık geç oldu. Dönmem herhalde. Kafe sana emanet.
Ee, iyi canım, hadi görüşürüz.
Betüş bana çok kızacak, çok.
Ne oluyor bu Çileğe? Bir ağlıyor bir gülüyor. Demin baktığı camdan top kesinlikle sihirliydi. Evet, kesin sihirliydi. En iyisi yakından gidip bakayım. Betüş Peri.
Siz, siz de nereden çıktınız şimdi?
Ay, ilk defa yakından görüyorum.
Ya Allah! Hadi gören olmadı inşallah. Ne yapacağım ben şimdi bu kadar şeyin arasında?
Lütfen az önce gördüklerini unutsun. Lütfen unutsun.
Ah, ne çabuk geldiniz.
Ah, küre nerede?
Burada.
Çilek?
E, odasında.
Sağ ol Firuzeciğim, çok teşekkür ederim.
Antika mantika herhalde. Çok değerli bir şey olmalı.
Özür dilerim.
Hiç özür dileme Çilek. Hani anlaşmıştık?
Ama çok merak ettim.
Evet ama çok merak ettiğimiz için bize ait olmayan şeyleri elleyemeyiz Çilek. Hem, hem Perihan teyzeye ne kadar ayıp ettiğini bir düşünsene.
Ben ondan özür dilerim.
Neye baktın bununla?
Suzan teyzenin, Avni amcanın gençliğine çok komiklerdi. <laughs> İyi, bir de senin küçüklüğüne.
Başka?
Sen küçükken çok güzelmişsin. Ama Eda teyzem küçükken de simsiyahmış. Ay!
Şşt, çok ayıp.
Tamam tamam ama başka hiçbir şeye bakmadım. Bakacaktım ama Firuze ablaya yakalandım. Merak etme, o bunu fanus sanıyor. Zaman küresi olduğunu anlamadı.
Bu merakın başımıza bir iş açmadan bu huyundan vazgeçsen çok iyi olur.
Peki anne.
Aa, ne oldu Betüş Hanım?
Konuştuk hayatım. Bundan sonra hiçbir şeyi izin almadan ellemeyecek.
Aferin benim güzel kızıma. Kocaman bir bardak süt hak etti. Şunu sereyim de gidip getireyim sütünü.
Ay, hemen getirme Firuzeciğim. Biraz sonra verirsin.
Ama yeni kaynattım, sıcak sıcak içsin çocuk.
Kaynattın mı? Firuze sakın bana kapıya gelen açık sütlerden aldığını söyleme.
Ay ne yalan söyleyeyim, aldım Betüş Hanım.
Ama bak onları ne kadar kaynatırsan kaynat hastalık riski taşıyor. Lütfen bundan sonra sadece kapalı kutulardaki sütleri al.
Tamam o zaman hemen gidip alayım bir kutu süt şimdi.
Hadi al hadi.
Ya nereden bileyim Betüş Hanım?
Anne geliyoruz. Perihan teyze getiriyor beni.
Tamam canım gelin. Firuze dışarıda, ben salonda yalnızım. Verdin mi küreği?
Verdim.
Verdi annesi. Bir defalığa mahsus olmak üzere onu affettim. Değil mi?
Hı hı. Kendi geleceğime bakmadan küreği geri verdim. Yavuz'dan ne olacağımızı göremedim.
Ama sabırlı ol Çilekçim. Zaman kendiliğinden akıp giderken neler yaşayacağını zaten öğreneceksin.
Efendim? Ne? Ay bu olamaz. Tamam tamam hemen geliyorum ben.
Ne olmuş Betüş?
Ay ne olacak? Annemlerle Eda'lar benim kafede karşılaşmışlar. Kıyametler kopmuş tabii. Ay benim hemen gitmem lazım Perihan teyze.
Dur dur ben de geliyorum.
Ben de hem Yavuz'u görürüm.
Hadi al hadi hadi çabuk. Giy üstünü Çilek'ciğim, tamam hadi.
Aa, nereye?
Aa Firuzeciğim biz hemen kafeye gidiyoruz canım.
Evet, hemen kafeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
<laughs> Hoşça kal.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.